bırakmak istiyorum. Çocuklarım bana şey yapıyor. Baba bırak yeter bu kadar çalışma. Çalışın için ne yapacağım çalışma. Evde yalnız başıma oturup kalk sıkılırsın. Allah, ım, Allah, ım, Allah, ım, Allah ım. Mesleği bırakacağım bırakamıyorum. Elimden gelmiyor. Yani benim için zorlayan birisi dersen sen bu yaştan sonra berberlik yapamazsın. Müteessir olmam yani. Ama şimdi müşterilerini de kopamıyorum. Bazen müşterilerim var diyor biz ölmeden sen ölme biz berber bulamayız şimdiden sonra. Alışmış 60 senedir adam. Ha, bir daha gelsem dünyaya berber olur muyum olmam mı? Tereddüt ederim yani. Çünkü berberin sosyal yaşantısı yok. Üç tane erkek oğlum var mesela hiçbirini berber yapmadım. Çünkü berberin sosyal yaşantısı yok. Herkes gezer berber çalışır. Herkes bayram yapar berber çalışır. öyle yani. Çocuk berber çocuğunu uyurken sever.